Değerli Yeni Asya okuyucuları, dostlarımız, Yeni Asya Gazetesi bizim ilk günden beri arkadaşımızdır. Çıktığı günden beri takip ediyorum, okuyorum. Alamadığım, göremediğim günlerde hasretini duyuyorum. Hala ilk günkü tazeliğini devam ettiriyor. Yeni Asya Gazetesi evimizin bir parçası olmaya devam ediyor. Nedir Yeni Asya? Evvela Risale-i Nur'un naşir efkarıdır. Yani Risale-i Nur'un medyadaki dilidir. Yeni Asya Gazetesi çıktığı yılları şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Ülkemizde ihtilallerin, muhtıraların vermiş olduğu sıkıntılar yüzünden insanlarımız dinini anlatamıyorlardı, dini görüşlerini savunamıyorlardı. O günlere ait kısa bir hatıramı nakledeyim. Üniversite yıllarımızda Ankara'da Kızılay civarında bir kitap sergisi yapmıştık. Yeni Asya Gazetesi'nde yayınlanan bir kitabımız biz daha sonra okuyucularla buluşturalım istemiştik. Çok işlek bir yerde sergi düzenledik akşam saatlerinde. Otobüs durağında olanlar e, tabii bakıyor, diğer kitaplara el uzatıyor ama ortadaki kitaba bir türlü elleri varmıyordu. Nihayet birisi cesaretle uzandı, kitabı aldı ve açtığı zaman ortasında Bediüzzaman Said Nursi'nin muhteşem fotoğrafını gördü. Ve o fotoğrafı e, görünce titremeye başladı. İşte daha düne kadar Kayseri hapishanesinde yatıyordu. Bu kitabı nasıl satabilirsiniz diye bağırmaya başladı. O bağırınca duraktakiler de ilgilenmeye başladılar. Biz cevap verdik. Dedik ki Said Nursi Kayseri'den geçmemiştir bile, yalan söylüyorsun. Bu kitap Bediüzzaman Said Nursi'nin hayatını anlatan bir kitaptır. E, o gazetede tevfik edilmiş, şimdi kitap olarak neşredilmiştir. İsteyen okur, hayatını öğrenir dedik ve adamcağız bırakıp gitti. Diğerleri de Allah yardımcınız olsun dedi. Yıllar sonra e, tabii kitap fuarları başladı bin dokuz yüz seksenli yıllarda. O yıllarda biz kitap fuarlarına Yeni Asya olarak, Risale-i Nur olarak girmekte sıkıntı çektik ama sonunda başarılı olduk. Hemen bütün kitap fuarlarına katıldık. Kitap fuarlarındaki standımız dikkat çekiciydi ve insanlar gelip bazen fotoğraf çekiliyorlardı, bazen de soruyorlardı, hatta dua ediyorlardı ellerini açıp Ya Rabbi bugünlerde gördük diye. Buradan şuraya varmak istiyorum. Ee, Yeni Asya Ve tabi naşir efkarı olduğu Risale-i Nur, Müslümanların dayanak noktası, yani nokta-i istinadı diyoruz, olmuştur ve İslam'ın ülkede yayılmasında, kökleşmesinde ve Müslümanlar rahat nefes almasında büyük önem kazanmıştır. Biz bunları zaman zaman arka ziyaretçilerimizde gördük. Siz varsınız ya, sizin bu hizmetleriniz, bu gayretleriniz bizi iştaha getiriyor, bize cesaret veriyor demişlerdir. Bu hatıralarımız çoktur. Ee, ve gerçekten, gerçekten güzel günler oldu. Ee, zevali elem lezzet olduğu gibi diyoruz. Yani o günler geride kaldı ve şu, bugünlerde eğer e, nur talebeleri ya da Müslümanlar rahat bir nefes alabiliyorsa, kendilerini anlatabiliyorsa, Risale-i Nur'un e, gayretleri, e, yayınladığı kitaplar, yazılar destek olmuştur, kuvvet vermiştir diyoruz. İnşallah e, okuyucularımız da e, bu manada gayretlerini gösteriyor. Yani Yeni Asya hem e, bir mekteptir, yazarını kendisi yetiştirmiştir, e, okuyucularla birlikte hareket etmektedir. E, meşveretleri esas almaktadır. Çünkü Kur'an'da emredilen ve Resulullah'ın sünneti olan meşverete, istişare uyarak hareket edilmektedir diyoruz ve e, okuyucularımızı, dinleyicilerimizi, seyircilerimizi bu vesileyle muhabbetle selamlıyoruz.